Evet arkadaşlar, şu an Samsun'dayız. Ali Aydağ'ın fırınındayız. Gördüğünüz gibi fırınımızı yaktık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ama burada da gördüğünüz gibi bir fabrikayı yıktık. Burada istim, evet fabrikanın istim borusunu görüyorsunuz. Yıktığımız bir malzeme pas içerisinde bunların üzerine su vuruyor, su kaynıyor ve kaynadığında da buhar olup ekmeğin üzerini kızartıyor. Ama biz ne yaptık arkadaşlar? Gördüğünüz gibi krom istimi yaptık. İçi dahi kromdur arkadaşlar. Şöyle bakınca kromdur. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar kromu. Evet, şöyle bakınca krom istim ve paslanmaz 316. Amacımız insanlara hijyenik ekmek yedirmek. Oysa burada gördüğünüz gibi bir fabrikanın buhar teşkilatlarını, burada bir fabrika vardı, çektik. Gördüğünüz gibi komple pas yediriyoruz arkadaşlar. Evet, olay bu arkadaşlar. 0542 717 39 55 nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz.